Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, sizlerle birlikte videoda böyle nasıl oynanır, müzik nasıl eklenir, ekran nasıl yan çevrilir onu göstereceğim şimdi. Bazı kişiler böyle diyor ki X Recorder'e giriyormuşuz böyle arkadaşlar. Ve kalem kısmına tıklayıp video düzenliyormuşuz. Ama yani kalem kısmına tıklayıp burada, evet hadi olursa kalem kısmına tıklayıp video düzenliyormuşuz. Ama arkadaşlar bu tamamen yanlış bir şey. X Recorder ekran kaydedici uygu yani ekran kaydetmek de çok iyi. Ekran kaydedici uygulamalar yazınca çıkıyor zaten. Bunun için ilk önce geliyoruz Play Store'a. Böyle ekranı yan çevireceğiz, müzik ekleyeceğiz. İşte onun için geliyoruz Play Store'a. Cap bir dakika. CapCut yazıyoruz. CapCut anlamına geliyor. Ben de olduğu için arkadaşlar ben açacağım bunu. Sadece aç'a tıklıyorum. Hadi. Ya keşke bu hafıza kartım olsa ya. Acele etmek zorunda. Keşke bu hafıza kartım olsa arkadaşlar ya. Acele etmek zorunda kalmamış böyle. Hadi. Heh. Arkadaşlar buradan yeni proje kısmına tıklıyoruz. Sağ üstte ama sol üstteki. Sonra geliyoruz, mesela ben buna müzik ekleyeceğim bu videoya. Buradan mesela sadece e, müzik sesinin çıkmasını istiyorum. Gidiyorum buradan yani klip sesini kapata tıklıyorum. Klip sesini kapata tıklıyorum. Geliyorum buradan ses ekleye tıklıyorum. Sesleri tıklıyorum. Hadi. Buradan cihazdan tıklayıp cihaz, yani telefonunuza yüklediğiniz ya da bilgisayarınıza yüklediğiniz müziklerden yapıyorsunuz. Buradan da yani videodan ses çıkar da yani çektiğiniz videodaki sesleri çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ben mesela B art'tan geleceğim. Nexus'u buraya koyacağım. Sonra arkadaşlar ee, arkadaşlar sonra geleceğim, mesela yine ses ekleyeceğim. Mesela buradan yine B art'tan B art'tan Panz'a ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu yükleyeceğim direkt ben. Arkadaşlar yüklendiğinde ben açacağım videoyu. Arkadaşlar yüklendiğinde videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, videomuz hazır. İsterseniz şöyle bir izleyelim. Böyle yaptım videoyu. Arkadaşlar haydi görüşürüz. Bay bay.